Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir Mayıs Perşembe günü. Fincanınızı açtım boğalar. Evet, gitgide sizden uzaklaşmış kişiler var. Sizden gitgide uzaklaşmış kişiler var, anlam veremiyorsunuz neden böyle olduğunu. Çifte düğün gibi bir şey yapacaksınız siz, çifte topluluk olacak. Bir bulaşık makinesi, çamaşır makinesi ya da fırın gibi bir şey geliyor. O büyüklükte bir pakette, yani büyük e, koli gibi bir şey çıkmış. Biri iş yerinize ya da evinize bir şey getiriyor. Bir yeri satacaksınız, başka bir yer alacaksınız. Gönül işleriniz oturmadığı için e, sanki içiniz rahat değil. Kavuşamadığınız için bir yandan da hem bereketsizlik var, hem kavuşamadığınız için bir yandan da içinizde bir üzüntüler var. Sanki yüreğinizde böyle bir çiçekler açacak. Duyduğunuz, gördüğünüz şeyler için. Mecburiyetten ayrılık olmuş sizinki. Maddiyattan dolayı kaynaklanan bir ayrılık olmuş. Hanenizde her kim ayrıldıysa eşinden ya da sevdiğinden maddiyatın ya da işsizliğin etkisi olmuş. Stresten dolayı her tarafınız ağrıyor gibi. Sanki bir arabaya biniyorsunuz, o arabanın içinde bir sürprizler dolu. Bir yere götürecek sizi karşınızdaki kişi. Mutluluktan yerinizde duramayacaksınız. Çok güzellikleri sonuna kadar yaşayacaksınız artık. İş görüşmesine gideceksiniz ama olumlu sonuçlar da alacaksınız. Bir rahat nefes almaya ihtiyacınız var artık. Aile bağlarınız daha çok sıkılaşacak.
Sizin moralinizin bozulmasına izin vermeyeceksiniz. Siz geçmişten bir türlü kendinizi alamıyorsunuz. O geçmişteki her kimse onu düşünmekten yani alamıyorsunuz kendinizi. Kulağınıza bir şeyler fısıldayacaklar, gözünüzü açacaklar sizin. Ne zaman böyle çok sevseniz ya da karşınızdaki kişiyle evlendiğiniz kişi için ağlasanız kendi kendinizi çok yıpratıyorsunuz. Karşı taraf keyfine bakarken siz gözü yaşlı bekliyorsunuz. Bu huyunuzu bırakacaksınız artık. Herkes hak ettiği gibi yaşar gibilerinden. Ev sizin için çok önemli olacak. Ya alacaksınız ya kiralayacaksınız. Ev, ev olayı sizin için önemli olacak. Çözülecek bir ayın içinde. E harfinden, isminde soy isminde E harfinden çok büyük destekler göreceksiniz. Kendinizle çok gurur duyacaksınız. Yaptığınız adımlarla, attığınız adımlarla çok gurur duyacaksınız. Sizi zirveye çıkartacaklar iş yerinde. Bir de bir görev verecekler ama ekstra da sanki bir paralarınızı kazanmaya başlayacaksınız. Bir iş yaptığınızda çok pişman olmuşsunuz birilerine. Aşırı bir pişman olmuşsunuz. İkinci kat nasip olacak size. Bu ikinci kat neresiyse. Yani bir tapuyla alakalı bir e, yani sıkıntı çözülecek. Çok sevindirecek bu ikinci kat sizi. Aşk defterlerini biriniz tamamen çoktan kapatmışsınız. Zaten şu an huzurlusunuz. Sadece maddi olarak rahatladığınız zaman gerisi boş diyorsunuz. Rahat yaşamaktan başka bir düşünceniz yok.
Yüz yüze göz göze geliyorsunuz ama hiçbir şekilde ağzını açıp da tek bir kelime konuşmuyor. Sizin istediğiniz kelimeleri söylemiyor karşınızdaki kişi. Sizi böyle e, ısrarıyla kazanacak karşınızdaki kişi. Üstünüze titreyerek, arayarak, sorarak, yemeğe götürerek, hediye alarak, yani bir gün boşta bırakmayacak aslında. Kavga da etseniz, tartışsanız da o küslüğü sokmamak için elinden geleni yapacak. Evinizin kapılarını birilerine karşı açıyorsunuz artık. Hanenize gelecek, tamamen yerleşecek birisi var. Arkanızdan dönen dedikoduları tahmin ediyorsunuz ama hiç de deşelemiyorsunuz. Oralı, oralı bile değilsiniz. Kim ne yaparsa yapsın diye. Şöyle rahat yaşama sırası artık size gelmiş. Özenerek baktığınız, gıptayla baktığınız herkesin hayatına baktığınız şu an hayat, o hayatı siz de yaşayacaksınız. Bir şeyler yapacaksınız. Niyetiniz var sizin işle alakalı. İyi bir düşünceleriniz var işle alakalı. Çok mükemmel, durup durup çok mükemmel bir iş yapacaksınız. Yeriniz var. Ee, belki bir iş yeriniz var. Belki mülkü sizin ama orada ne iş yapılır diye onu düşünüyorsunuz. Yollarınızı ayırmışsınız ama ne nikah olarak ayrılabilmişsiniz ne de mal mülk olarak ayrılmışsınız. Bir e, şu Mayıs'ın sonuna doğru bir hafta, on beş gün, yirmi gün bir yerlere gitme niyetiniz var. İçtenlikle size böyle sarılacak biri var.
Candan sarılacak ve çok muhabbetli, sohbetli konuşmalarınız olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.